Tekrar merhabalar değerli izleyenlerimiz. Erdoğan Bey'le sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Erdoğan Bey, Erik'te bahçe testine e, değinmiştik. Tam oraya başlamıştık. Erik'te nasıl yapmalıyız? Bir bahçe testine ilk başlayan bir çiftçimiz, bir üreticimiz nelere dikkat etmelidir? Nasıl yapmalıdır? Bunlara kısaca bir değinelim isterseniz.
Evet. Bundan önce çeşit ve anaç seçiminden bahsetmiştik. Tabii çeşidini, anacını belirledikten sonra fidan e, temini noktasına gidecektir. İşte bir çeşit ve anaç üzerine fidan. Tabii fidan alımından önce bahçenin bir e, bahçe yerine hazırlanması gerekiyor. Fidanın e, hazırlanması, satın alım süreçleri gerekiyor. Tabii iklim ve toprak ölçülerine de dikkat ettikten sonra bahçenin e, yerinin belki tesviyesi gerekecek, e, arazinin hazırlanması gerekecek. Düz bir arazi değilse bir evet. teraslama gibi bir usulü esaslar gerekecek. E, bu hazırlıkları yaptıktan sonra fidan e, dikim hazırlıkları başlayacaktır. E, fidan dikiminde de biz şunu öneriyoruz. Yani e, e, dikim aralığı tabii anaca bağlı, çeşide bağlı dikim aralığı. Dikim aralığında şunu söyleyebiliriz biz fidan dikiminde. Ee, anacınız belirliyor olmakla birlikte erik kayısı kadar büyük taç hacmi oluşturmuyor.
Evet, taç oluşturmuyor.
He, yani yapısı itibarıyla çeşitler büyük taç hacimleri oluşturmak için daha sık bir dikim yapıyoruz kayısıya göre. Ben kayısı üzerinden de anlatıyorum ki yani Malatya'nın evet. bildiği bir ürün üzerinden. Biz kayısı...
Zaten biz ne yapsak karşı kayısıyla bir kıyaslıyoruz. Kayısıya göre durumuna bir bakıyoruz. Yetiştiriciliğimize de yapıyoruz. Daha doğrusu hayatımızın kayısı o kadar içine işlemiş ki her anlamda, ekonomik anlamda bir şey alırken kayısının durumuna bakıyoruz.
Evet.
Bir şey, e, bir düğün yapacakken bile, birini çocuğumuzu, oğlumuzu, kızımızı ev, evlendirirken bile kayısının o durumu çok önemli. O yılki durumu çok önemli. Her işte olduğu gibi bunda da yani bir kayısıya uyarlıyoruz.
Kayısı.
<laughs>
<laughs> Tabii kayısıyı referans kabul etmek anlaşılmasını da kolaylaştırıyor, ifadeyi de kolaylaştırıyor.
Evet. Evet. Evet, evet. Ya çok güzel yaptınız o referans göstermekle.
Ee, evet. Şimdi kayısıda biz mesela sekize sekiz, ona on gibi geniş aralıklar haliyle bırakıyoruz Hacı Halil'de, Kabaağaç'ta. Erik'te bu kadar gerekmiyor. Erik'te eğer çöğür anaç kullanacaksak, tohum anaçları kullanacaksak altıya altı, altıya beş gibi bir dikim aralığı yeterli gelebiliyor. Ama biz klon anaçları işte piksiler, mirobolanlar gibi daha zayıf geliştiren, bodur geliştiren anaçlar kullanacaksak diyoruz işte dikim aralığı beş metre olsun e, sıra arası ki traktör tek yönlü gitsin ama sıra üzeri daha sık olsun istiyoruz. Hı hı. Yani yoğun bir yetiştiricilik olsun istiyoruz. Burada çift yönlü sürüm yapacaksak belki biraz daha geniş tutuyoruz ama işte tek sıra e, halinde sürümü kabul ediyorsak işte beşe üç, beşe iki anacına göre beşe bir buçuk hatta e, çok e, klon anaçları kullanmışsak bodur gelişen piksi gibi e, Mariannalar belki biraz daha yüksek isteyecektir. Ama nihayette şunu söyleyebilirim. Dikim aralığında biz beşe iki, beşe üç, eğer çift taraflı sürüm yapacaksak beşe dört, beşe beş gibi bir dikim aralığı mesafesinde yer arazi işaretlemesi yapacağız. Üçgen dikim, dikdörtgen dikim, kare dikim, teraslama yapacaksak terasa dikim, bu arazi koşulları belirli şüphesiz. Buna dikkat ederek daha sonra bu belirlediğimiz ölçüler, dikim aralığı ölçülerini esas alacak şekilde fidan çukurlarını açmamız gerekiyor.
Burada genel meyvecilik kurallarıyla aynı e,
Yıllık bakım işlemlerine e, geçiyoruz.
geçmeden önce tabii evet.
Yani evet, ha, normal dikim işlemini yaparken diyorsunuz.
Tabii tabii. De geçmeden önce bunları hazırlamamız lazım ki ilerisinin bakımını yürütebilelim.
Evet.
Ee, burada e, yıllık bakıma dediğim gibi fidan dikiminde de e, yine altıya altmışa altmış dikim çukurlarının açılması, işte toprakta e, gübre ile beraber üst toprağın tabana konulması, fidanda kök tuvaletinin yapılması, taç e, budamasının yapılması e, şeklinde fidan dikimi gerçekleştiriyoruz.
Evet.
İşte çanaklarını açıp can suyunu veriyoruz. Artık bizim bir bahçemiz olmuş oldu. İstediğimiz çeşit anaç ve dikim e, aralığı mesafesinde.
Evet.
Bundan sonraki aşama bizim sorunuzla birlikte bakım, yıllık bakımlara geçmiş olacağız.
Yıllık bakım işlemleri, evet.
Tabii e, yıllık bakımlarda şunu söyleyebiliriz. Erik e, kayısıya göre yine kıyaslarsak daha fazla su isteyecektir. Sulamada biz e, eriği, kayısıyı biz belki yirmi günde bir e, sulamayı düşünürsek eriği on günde bir sulamayı düşüneceğiz.
Hmm.
Daha sık yüzde kök geliştiğinden. E, bilhassa suyu meyvenin çağlanın gelişme döneminde suyu eksik etmeyeceğiz. Çünkü meyvelerin irileşmesi o dönemin suyuyla hasıl olmakta. E, sulama sisteminde e, artık e, salba sulama, vahşi sulamadan e, su kıtlığında bıraktık. Bırakmamız da gerekiyor imkanlar ölçüsünde. Evet. Damlama sulama, e, sprinkler, sprinklerin kök boğazı çürüklüklerin sebep olma e, hassiyetini dikkate alırsak damlama sulama bilhassa öneriyoruz. E, bakım işlerinde <clears throat> sulamayla ilgili bunları söyleyebilirim. Tabii bahçe bakımı uzun bir konu. E, toprak işlemeler var, gübrelemeler var. İşte o şekilde.
Ya bunlar, bunlar daha doğrusu biraz da e, toprağın durumuyla alakalı değişen, her toprağa göre değişen, e, çiftçinin yetiştirme kültürüyle alakalı, bu işte gübrelemeydi, e, e, su budamaydı değişen bir şeyler.
Evet.
E, yine değiniriz ama tabii ama şunu her zaman söylüyoruz. Gübrelemede mutlaka bir toprak tahlili yaptırmak gerekiyor. Yani o ya, tahlilden sonra e, bitkinin e, toprağın neye ihtiyacı varsa, bitkinin neye ihtiyacı varsa ona göre bir yol izlememiz gerektiğini her zaman söylüyoruz bunu. E, her programda, her vesile, bu vesileyle tekrar söylemiş olalım efendim.
Doğru. Yani toprak işleme ve <coughs> gübrelemeyi belki birlikte de düşünmek gerekiyor.
Hı hı.
Ee, gübre uygulamasıyla birlikte. Mesela yabancı ot kontrolü bahçe bakımları içerisinde karşımıza çıkacak sorunlardır. Biz toprak işleme yapıyoruz. E, kayısı bahçelerinde sürüm yapıyoruz ki işte yabancı otları ilkbahar sonbaharda sürümle e, araziden kaldıralım, e, zararını ortadan kaldıralım istiyoruz.
Hı hı.
Erik'te de aynı şey geçerli. İlkbahar sonbahar toprak sürümleri. Burada belki şunu söylemek lazım. E, belki defaatle söyledik. Erik biraz daha yüzde köklü, derin sürümden kaçınmak lazım toprak işlemede.
Hı. Evet.
Gübrelemede de söylediğiniz gibi yani e, artık e, biliyorum, bildiğim kadarıyla Tarım Bakanı'nın desteklemeleri de var. E, toprak e, tahliline dayalı, analize dayalı e, gübrelemelerde.
Evet. Analizlerine.
E, ağacın gelişim dönemi içerisinde e, azotlu gübrelerin belki daha e, gençlik döneminde e, ihtiyacı olacaktır. Verim döneminde fosforlu potaslı gübrelere ihtiyacı olacaktır. Ama toprak analizi esastır. E, belki şu söylenebilir, genel bir e, rakam verilmesi gerekirse buna ihtiyaç yok. İhtiyaç yok. Analiz esas olmakla birlikte. Yani ağaç başına yarım kilo, bir kiloya yaklaşan miktarlarda verim döneminde gübre, fenli gübre, zirai gübre e, uygulaması yapılabilir. Tabii yine toprağın kabiliyetini e, <clears throat> güçlendirmek için e, çiftlik gübresi, hayvan gübresi de meyvecilikte vazgeçilmez aslında.
Evet. Ya özellikle organik maddeyi yükseltmek için topraktaki Malatya'nın toprakları bir de çok fazla e, kireçli bir yapıya sahip.
Tabii, tabii. Doğru.
E, ve organik madde bakımından fakir topraklar, zengin olmayan topraklar. Biraz da bunu organik gübrelerle ya da işte bu e, hayvan gübreleriyle bu organik madde takviyesini yapmak gerekiyor. Bunu her meyvecilikte çok e, faydası oluyor.
İhtiyaç var.
Hem toprağa, yani organik gübre, organik maddelerin toprağın yapısını düzelterek diğer gübrelerin alımına da faydası oluyor. Yani bir fosforun, bir potasın alımında fakir topraklarda, yani organik maddece fakir topraklarda daha zor oluyor.
Doğru.
Bitkinin alınması daha zor oluyor.
Doğru.
Ama biz bunu biraz daha e, tabii şeyde de, şeyde dikkat etmemiz gerekiyor. Organik madde ya da hayvan gübresi kullanırken de bunu dengeli e, artırmamız gerekiyor. Yani bir sene bu, e, toprağa fazla miktarda hayvan gübresi verip de toprağın organik maddesini yükseltmeyi düşünmek doğru bir şey değil. Peyderpey yavaş yavaş e, bunu artırmamız gerekiyor. Birden verdiğimiz zaman ne oluyor? İşte başka sıkıntılara yol açıyor. Böcek haşeratların çoğalmasına ya da kök e, toprak altı zararlıların e, etkisinin fazlalaşmasına.
Tabii, tabii.
E, o biliyorsunuz bu toprağı ısıttığı için özellikle kış döneminde böyle börtü böceğin oralara daha fazla yuvalanmasına neden oluyor.
Doğru.
E, tabii bunların bir doğru bir şekilde uygulanması gerekiyor.
Evet.
Özellikle hayvan gübrelerinin getirip de böyle e, bitkinin köküne, gövdesine yığarak değil de bunu tam taç iz düşümü şeklinde normal toprağa karıştırarak dengeli bir şekilde vermek en faydalısı olacaktır diye düşünüyoruz.
Şimdi bahsettiğiniz içerisinde denge kelimesi çok dikkatimi çekti. Bir vurgu yaparak tekrar e, devam etmek istedim. Yani aslında hayat da bir denge üzerine kurulu ya. Yani bahçecilikte de bir denge var.
Evet.
Yani dengeli hareket, işte vasıta kullanıyorsunuz. Belli bir dengeli trafikte denge içerisinde yürümezseniz kazalara sebep oluyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bahçecilikte de yani hem sulamada hem gübrelemede e, faaliyetlerin tamamında belli bir düzen, belli bir denge içerisinde, belli bir periyodik. Ağaçta da bir denge var. Siz fidanı diker dikmez meyve almıyorsunuz.
Tabii.
Ne yapıyor? Belli bir büyüme periyodundan sonra size meyve veriyor.
Tabii.
Bir denge içerisinde yürüyor. Yani bu kainatın düzenin dengesini, hayatımızın dengesini bahçecilikte de bir denge içinde götürmemiz gerekiyor.
Evet. Aşırı gübreler tabii ki o dengeyi bozuyor.
Bahsettiğiniz gibi. Tabii ki.
Aşırı gübreler, aşırı, bir gübrenin fazla kullanılması, azotun fazla kullanılması çok fazla bir dal e, vermesine, yeşil aksamın fazla olmasına, bu da dolayısıyla verimin azalmasına neden oluyor.
Tabii.
Dediğiniz gibi her şeyde bir, e, bunun da en güzeli analiz yaparak ve e, yapılan, analiz yapan kuruluşlar aynı zamanda hem analiz yapıyorlar hem de e, bunun tavsiyesini yapıyorlar.
Denge var. Analiz, toprak analizi.
Gübreleme tavsiyesini veriyorlar. Bizim kurumumuz da Kayısı Araştırma Enstitüsü de yapıyor bunu.
Doğru. Doğru.
Bildiğim kadarıyla maske yapıyor e, buradan.
Toprak analizi yapıp e, analizini veriyorlar. E, burada e, budamaya isterseniz bir geçelim. Sizin de e, biraz sonra e, da yine soracağım. Enstitüde yürüyen bir çalışmanız vardı bitirdiğiniz budama ile ilgili, dikim sıklığı ile ilgili.
Evet.
Ona da değineceğiz ama ondan önce genel bir budamadan bahsedecek olursak şeyde, erikte nasıl bir budama e, şekilleri var erikte kullanılan yöntemler arasında?
Evet. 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 Şimdi biz meyve fidanımızı biraz önce bahsettiğimiz gibi işte bahçemizi hazırladık. Satın aldık fidanlarımızı dikim çukurlarına diktikten sonra gelişecekler fidanlarımız.
Evet.
Bu gelişimin ilk üç beş yıl içerisinde biz buna şekil vermemiz gerekiyor. Tabii şekil budamasında bizim esas maksadımız meyve ağaçlarında ki erikte de aynı şekildedir. Yani e, birim alandan bir ağaçtan daha fazla ürün alayım. Ağaç daha fazla ve kaliteli ürün versin istiyoruz.
Evet.
Yani hem çok versin ama e, çoğun yanında kaliteli versin istiyoruz.
Evet.
E, bir de şunu da istiyoruz. Yani e, uzun süre meyve versin istiyoruz.
Evet.
Yani bu şekil budamasıyla e, gerçekleşiyor. Ağaca biz şekil vermemiz gerekiyor. İlk, ilk üç beş yıl içerisinde bir şekil vermemiz gerekiyor. Tabii e, şekil budamasında esas amaç veya tüm meyve türlerinde şunu bilmek gerekiyor. Yani benim elimdeki materyal nedir? Yani ya diyelim ki siz evladınızı okutacaksınız, çocuğunuzu işte ölçüyorsunuz. Bunun kabiliyeti nedir yani? İşte tıpta mı okur, işte doktorlukta mı okur ya da işte mühendislik mi okur?
Evet.
Kabiliyetine göre e, şekil vermek istediğiniz gibi siz meyve türünün hatta çeşidinin de özelliğini bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Şunu söyleyebilirim. Bazı erik çeşitleri e, kuvvetli gelişiyorlar. İşte Santa Rosa buna bir örnektir. İşte Angelino buna bir örnektir. Kuvvetli taç, dik gelişim gösteriyor. İşte bazı erik çeşitleri daha yayvan gelişiyor. İşte Stanley buna bir örnektir. Grand Prize buna bir örnektir gibi. Böyle daha kompakt gelişen, yayvan gelişen e, çeşitlerde biz zaten ağacın kendisi şekli diyor. Ben yayvan gelişiyorum. Bana o şekilde bir şekillendir.
Evet.
Ağaç kendisi diyor ki ben dik, kuvvetli gelişiyorum. Beni ona göre şekillendir. Biz şöyle diyebiliriz. Şekil budamalarında tabii günümüzde çok e, gelişmiş, e, daha geniş, e, yoğun bahçeciliğe uygun şekil budamalar var ama klasik bahçecilikte biz şekil budamalarını iki ana grupta topluyoruz. Bir liderli budamalar var, bir de lidersiz budama.
Hı hı.
Ben şöyle şurada merkezli ve goble üzerinde bunu anlatmak istiyorum. E, ekrana bunu göstererek. Burada gördüğümüz gibi bir merkezi lider dediğimiz bu budama şeklimiz var şurada. Diğer tarafta da bir goble dediğimiz bir budama şekli var. Bu iki budama arasındaki en bariz fark, birisinde bir lider dal var, ana dal var. Onun etrafında dalları şekillendiriyoruz. Bir de e, merkezinde lideri olmayan çanak şeklinde bir budama var. E, goble diyoruz biz buna. Lidersiz bir budama. E, sözüm şudur. Yani bizim e, özeti, e, bizim çeşidimizin e, gelişmesine biz bakacağız. Literatüre dayalı bakacağız. E, diyeceğiz ki bu çeşit nasıl gelişiyor? Zaten kataloglarda bunu veriyor.
Evet, evet.
Kuvvetli bir taç oluşturuyor, dik gelişiyor diyorsa biz bu dik gelişime uygun merkezi lider budama sistemini esas alacağız. E işte yetmiş seksen santimden dikimde kesmiştik biz e, fidanımızın tepesini vurmuştuk. Daha sonra buradan sürgünler gelişti. Bu sürgünler içerisinde her elli santimde bir, elli altmış santimde bir katlar oluşturacağız.
Hı hı.
Yukarıdan baktığımızda bir çam ağacı görüntüsü verecek, piramit görüntüsü verecek ve katlardaki dalları da farklı yönlere baktıracağız.
Evet.
Bu merkezi lider budama sistemi dediğimiz bir budama sistemi olmuş oldu. Goblede ise biz ana dalı, merkezdeki dalı iptal ediyoruz. Yanlara açıyoruz. Yani yetmiş seksen santim mesafeden farklı yönlere bakan ana dallar geliştiriyoruz. Ana dallarımız farklı yönlerde oldu.
Evet.
Aslında şunu da söyleyelim. E, merkez, e, şekil budamasını da böyle bitirelim. Biz e, şekil budamasında şunu hedefliyoruz. İstiyoruz ki ağaç e, farklı yönlerde dal versin. E, dallar birbiri üzerine binmesin. Farklı yönlere baksın. Işık ve hava e, hava akımı ağacın içerisine girsin.
Evet.
Güneş ışığı girsin. Çünkü güneş ışığı gözlere meyve dönüşümüne, meyve gözlerinin oluşumuna sebeptir. Biz bunu hedefliyoruz. Bu amaca uygun, çeşidin kabiliyetine uygun biz şekil vermemiz gerekiyor. E, şekil budaması için bunları söyleyebiliriz.
Daha sonrasındaki şekil budamasından sonra tabii bu ilk üç yıllık yapılan bir budama. Ondan sonra verim budamaları, yani hasat, e, yani ileriki yaşlarda da yapılan budamalar var. E, Kayısı'da da bunu geçenlerde de yine Kayısı'daki budamayı anlattığımız konularda işlemiştik.
Tabii.
Tüm meyveler için aslında aynı şeyler söz konusu. İlk üç yıl bir şekil budaması yapılıyor.
Doğru.
Daha sonra verime yönelik budama yapılıyor. Bu e, bizim yetiştirme tekniğimize göre, yetiştirme şeklimize göre mesela kurutmalık kayısılarda tabii daha farklı budama yapıyorsunuz.
Evet.
Sofralık kayısılarda daha budama, daha farklı budama yapıyorsunuz. Ee, büyük, ağacın büyük taç oluşturan ağaçlarda farklı budama yapıyorsunuz. Daha küçük e, habitüslü ağaçlarda çok daha farklı bir işlem e, budama yapıyoruz. Bu biraz daha e, teknik bir konu. Yani gerçekten her çeşide göre, her türe göre, her meyvenin e, çeşidine göre değişebilen e, şeyler.
Tabii.
Burada da uzmandan destek almakta büyük fayda var herhalde, değil mi?
Tabii. Yani budama şöyle, e, belki de meyveciliğin e, tabii direkt veriminizi etkiliyor. Yani e, şüphesiz meyvecinin her bakımı, budaması, her şeyi kıymetlidir ama budama direkt sizin ağacın yapısını, ağacın gelişimini, ileride vereceği meyve yükünü, dahası e, fazla meyve tutup kırılmasını da engelleyen bir yönü de var.
Evet. Evet, evet.
Yani sadece öyle de düşünmeyelim ki erik çok sık meyve verir. Yani e, kendi haline bırakırsanız eriği ilk üç beş yıl içerisinde, beş sekiz yıl içerisinde e, çok yoğun bir meyve tutumu yapıp ağaç kurumaya dönüyor.
Hı hı. Evet.
E, verim budaması dedik. E, belki oradan da bahsetmemiz gerekecek. Yani verim budaması da aslında erikte önemli bir konu.
Evet, onu söylemek istiyorum. Verim budaması da. Evet.
Şöyle, siz şeklini verdikten sonra ağaç yaşken eğilir diye bir atasözü var.
Evet.
Hakikaten ağaç yaşken eğilir. Yani siz ağacın şeklini yaşken, gençken, yani yaştan kasıt genç döneminde vereceksiniz.
Evet.
Şeklini verdikten sonraki iş kolay. Orada da şunu yapmanız gerekiyor. İşte verim budamasında. Tabii erik, şeftali gibi her yıl belki budama gerekmeyebilir. Yani eriğin budaması kayısıya yakındır diyebiliriz.
Evet.
Kayısıdan belki biraz daha sık budansa iyi olur. Çünkü e, erik biraz daha dallanma meyillidir.
Biraz da bodurlukla alakalı. Yani bodur bir yetiştiricilik yapıyorsak her yıl budamamız gerekiyor.
Tabii.
Ona uygun ama yani tam bodur gibi sizin yaptığınız çalışmada da örnekteki gibi.
Tabii ki, tabii ki. Tabii, tabii. Olduğu gibi.
Ama tabii böyle işte geniş aralıklarla kayısı gibi düşündüğümüz zaman yetiştiricilikte her yıl belki e, çok sık bu sert budamaya gerek olmayacak.
Sert budamayacağız ama şuna ihtiyacımız olacak erikte. Yani eriği biz e, Meyve seyretmesi maksatıyla da buduyoruz.
Hı.
Bunu ifade etmek istiyorum. Bilhassa önemli bir nokta burası. Çünkü e, aslında kayısıda da biraz o var. Yani çok yoğun meyve tuttuğu zaman ağaç hem verimden düşüyor hem kurumaya dönmeye başlıyor. E, meyve iriliği de tabii kalitesi de e, değişiyor.
Evet.
Yani bir elma gibi, bir şeftali gibi her yıl budamasak da e, şüphesiz işte kuruyan dallar, kırılan dallar, birbiri üstüne binen dallar, meyveciliğin genel budama teknikleri şüphesiz gerekli. Ama erikte şunu ilave şunu söylemem icap edecek. Erik çok kuvvetli, çok yoğun meyve tutuyor. Çeşitlere göre değişiyor ama geneli böyle yoğun meyve tutuyor. Budamayla biz bu meyve yükünü biraz seyretme de yapabiliriz aslında. O da konumuzun bir parçası. Ama seyretmenin bir parçası da biz budamayla seyretmiş olacağız.
Evet.
Hep bunu ifade etmemiz lazım.
Evet. Burada hemen şeye geçelim isterseniz. Hasat ve muhafaza bölümüne geçelim. Erik meyvelerini tabii biz ürünü ne için yapıyoruz? En son yetiştiriyoruz, yetiştiriyoruz.
Tabii.
En son hasat kısmına geliyoruz. Asıl para kazanacağımız ya da işte ürünü alacağımız döneme geliyoruz.
Evet.
Hasadı nasıl yapıyoruz? Tabii çeşitlere göre değişiyor yine herhalde. Ve bunun muhafazasını çeşitlere göre nasıl yapıyoruz?
Evet. Tabii. Şimdi e, hasatta biz e, başta da ifade ettik. Hangi maksatla üretim yapıyoruz, hangi çeşidi üretiyoruz?
Hı hı.
Bunu bilmek lazım. E, can erikleri yeşil, can işte papaz dediğimiz o e, turfanda yenen yeşil eriklerin hasatı e, direkt şeye yönelik.
Evet.
E, bir muhafaza düşünmüyoruz onlarda pek. Direkt hani toparlayıp e, pazara e, hemen kısa süre içerisinde tüketime sunuyoruz.
Evet.
Ki hemen peşinde de zaten diğer erikler geliyor. Yani e, olgun dönem hasat e, meyveler geliyor. Şimdi burada şunu söyleyebiliriz. E, erikte bize hasat kriterimizi şu neye alıyoruz? İşte eriğin kendi çeşidinin renklenmesini dikkate alabiliyoruz. Meyve sertliğini, S Ç K M birikimi dediğimiz kuru madde oranını, işte toplam e, gün sayısı, çiçekten e, hasata kadar geçen gün sayıları, literatürde bildirilmiş gün sayıları, bu çeşit için örnek veriyorum.
Evet.
E, kaç günlük bir süre ihtiyaç varsa onu da dikkate alabiliyoruz ama bu bölgeden bölgeye de değişebiliyor. Nihayette şu, hasada karar verdiğimizde eriğin e, pazarlanabilir bir yeme olumuna gelmesini istiyoruz. Biz bunu e, raflarda satacaksak, uzun süreli bir saklama düşünüyorsak biraz daha iyi olgunlaşmaktan ziyade biraz daha hafif, bir tık öncesinden biraz meyve sertken bunu yapmakta fayda var.
Ya bir tık öncesinden, evet. Evet. Tabii.
Ee, ama biz bunu e, kurutmalık düşünüyorsak biraz daha dalında bırakıp kuru maddesinin artmasını, olgunluğunun, rayhasının artmasını bekleyebiliyoruz.
Hı, evet.
Nihayette şunu söyleyebiliriz. Hasatta biz e, nasıl tüketeceğiz? Bunu dikkate alarak hasatını yapmış oluyoruz.
Evet.
Belki erikte şu söylenebilir. Şimdi yumuşak dokuludur erik, kayısıda da olduğu gibi e, bir elma gibi değildir örneğin.
Evet.
Dolayısıyla biz erikte hasat ederken meyvenin ve meyve kabuğunun, meyve etinin zararlanmamasına dikkat etmemiz gerekiyor.
Hı.
Aktarımlarda, hasatlarda, toplamalarda elle hasat ediyoruz.
Hasat işçiliği önemli yani. Evet.
Hasat işçiliği önemli. Taşımada e, meyve etinin zarar görmemesine, meyve kabuğunun ve etinin zarar görmemesine dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de erikte depolama demiştiniz. Tabii erikte e, depolama ile ilgili şunu söyleyebiliriz biz.
Bilhassa sonbahar döneminde geç olgunlaşan çeşitlerimiz var. Angelino örneğinde olduğu gibi. Bunlar uzun süre depolamaya imkan sağlıyor. Dokuları sert, meyve etleri sert olduğundan e, işte eksi bir derecelerde, sıfır derecelerde e, nemli depo koşullarında biz bunları üç dört aya kadar, kadar saklayabiliyoruz.
Evet.
Şunu görüyorum ben erikte. E, yeşil can erikleri çıkana kadar bahar döneminde biz raflarda, market raflarında eriği bulabiliyoruz. Eriği biz hemen yılın her döneminde raflarda bulabiliyoruz yani. Bu dikkatimi çekti benim.
Evet.
Tabii bu depolamayla ortaya çıkıyor.
Evet. Yani erikte tabii tüm meyve türlerinde olduğu gibi erikte de hastalık zararlılar var. Bu eriklerin hastalık zararlarına bir değinelim isterseniz kısaca, hızlı bir şekilde.
Tabii.
Bunlar en çok görülen hastalıklar, zararlar nelerdir?
Evet.
Onları bir kısaca anlatırsanız.
Evet.
Hastalık zararlı deyince ben de kendi konum olduğu için biraz daha ilgimi çekiyor. <laughs> Ama e, yine e, imkan dahilinde konuşalım isterseniz.
Evet.
Buyurun efendim.
Evet. Şimdi erik tabii hep kayısıyla e, kıyas ederek başlamıştık. Erik işte prunuslar, kayısılar da prunuslar.
Evet.
Şunu söyleyebiliriz erik hastalıkları zararlarla ilgili. Yani kayısıda gördüğümüz hemen her hastalık zararlıyı erikte de görmemiz mümkün.
Evet.
E, bazen konukçu bile olduğu oluyor. Yani eriğin e, yapısı da e, şeye uygun, yani hastalık zararları maalesef e, yaygın olarak çekiyor.
Çok.
İşte e, şarka virüsü dediğimiz virüs hastalıkları eriklerde görülebilen hastalıklardan.
Evet.
Yine e, erik koşnili zararlılardan karşımıza e, çıkan olduğunu görmek mümkün.
Evet. Hı. Yani şöyle e, isterseniz burada ben e, bir e, ilave etmek istiyorum. Şimdi hastalık e, konusunda kayısıdaki görülen tüm hastalıklar erikte de var. İşte yaprak delen çil hastalığı, monilya hastalığı, ondan sonra e, şarkı hastalığı, e, kök çürüklüğü hastalıkları, işte dal kanser hastalıkları, e, bunların hepsi erikte de görülüyor.
Evet. Monilya.
Fakat bize erikte bunların haricinde e, e, erik cep hastalığı diye bir hastalık var. Erik cep hastalığı diyoruz. Böyle meyvelerinde e, şey yapıyor, belirti gösteriyor.
Evet.
Şekilsiz bir meyve oluşumunu sağlıyor.
Yapı bozukluğu.
Evet, meyve şeklini bozuyor. E, tabii bunlar hep e, tedavisi olan, bilinen, so, so, yani sorun da bilinen, çözümü de bilinen hastalıklar. Birçoğu e, mücadelesi var. Ama her hastalıkta olduğu gibi zamanında ve e, uygun ilaçla, uygun ilaçlama yöntemiyle ya da uygun mücadele yöntemiyle ve zamanında yapmamız gerekiyor bu çalışma, bu e, müdahaleleri. Bu burada biraz daha e, buna dikkat etmemiz gerekiyor. Zararlar konusunda da e, hepimiz e, yani kayısı üreticiler çok iyi biliyor erik koşnilini.
Evet.
E, son bir on senedir Malatya'da çok fazla görülüyor. Son on on iki senedir hatta. E, daha öncesinde hiç yoktu mesela erik koşnili ama son on iki, on iki senedir artık bizim neredeyse bir zamanlar hatta en önemli zararlımız oldu erik koşnili. Vatandaşlarımız buna kabuklu bit diyorlar. İşte e, başka bir birçok isimleri var.
Evet.
İsim veriyorlar ama aslında bunun gerçeği e, yani bunlar sistematikte kabuklu bitler farklı bir familyadadır.
Evet.
E, koşniller farklı bir familyadadır. Erik koşnili dediğimiz böyle ağaçta e, yılda bir nesil verir. Ağaçta kendini sabitler. Çok küçük böceklerdir.
Daha sonra orada emgi yaparak ağacın öz suyunu emerek ağacı zayıf düşürür. Kendisi de emdikçe büyür, gelişir ve o yıl son, yılın sonunda Haziran ayında, Malatya şartlarında Haziran ayı gibi Mayıs ortasından sonra artık yavrulamaya başlar. Haziran'ın ilk haftası artık yavruları bitmiş olur. Yavrularını çıkartırlar. Haziran'ın on beşine kadar biter. Ondan sonra o böcek ölür. Ee, çıkan binlerce yavru bir tane erik koşnilinden binlerce yavru çıkar. Onlar da kendini artık sabitler.
Evet.
Bu şekilde bir zararlıdır. Bu erik türlerine göre çok farklılık gösteriyor. Yani her erik türü bir erik türünde çok fazla bir tercih ediyor erik koşnili.
Evet.
Başka bir erik türünde yan yana ağaçta bir tanesine bakıyorsunuz ki sıvama var dallarda, bir tanesine bakıyorsunuz ki bir tane yok.
Doğru, doğru, doğru.
İşte bu da biraz da çeşitlerin e, şeyiyle alakalı.
Doğru.
E, tercih çeşitli böceğin çeşit te, te, tercihiyle alakalı. Bunun yanında yine yaprak bitleri erikte görülebiliyor. Yaprak büken dediğimiz yine bir kelebek türü. Aynı erik iç kurdu gibi. Erik iç kurdu zaten ana zararlısı eriğin.
Evet. Doğru.
Meyvede, erikte kurtlanmaya, içi, e, meyvenin çürümesine yani kurtlanmasına neden oluyor. Aynı elmadaki gibi, aynı kayısıdaki gibi.
Doğru.
Fakat türü farklı. Yani kayısıdaki şeftali güvesi, elmadaki elma iç güvesi, erikteki de erik iç kurdu.
Evet.
Bunların türleri farklı ama yaptığı zararlar üç aşağı beş yukarı ortak. Yani yaşam döngüleri, biyolojisi de birbirine çok yakınlar. Ee, ama her birinin kendine has bir mücadele yöntemi, mücadele şekli ve son çare olarak da kimyasal mücadele düşünüyorsak eğer bunlara karşı, onlara da karşı da ilaçlar, e, ayrı ayrı ilaçlar var. E, yani yine böyle geçelim isterseniz e, erik e, hastalık zararlı konusunu.
E, tabii teknik şunu söyleyelim son söz.
E, yine ekleyeceğiniz bir şey varsa e, ekleyelim.
İşte erik hastalık zararlarında e, il ilçe tarım müdürlüklerimizde bizimle istişare olup teknik talimatlar, bakanlığımızın, Tarım Bakanlığımızın teknik talimatlarına uygun hareket etmeleri en doğrusu olacaktır.
Evet. Evet. Evet, evet. Evet.
Böylece tamamlayabiliriz yani.
Yani her üründe olduğu gibi bunlarda da aslında çözümsüz bir şey yok gibi.
Doğru.
Birkaç tane böyle hastalık var tabii ki. Kayısıda da var. Henüz daha bir kimyasal mücadelesi yoktur. Ama onlar için de ne yapıyoruz? Kültürel mücadele yöntemlerimiz var.
Doğru.
Hastalığı tam tedavi geldiği zaman tedavi edemesek de gelmesini engelleyen yöntemler var.
Doğru.
Bunları e, uygulamamız gerekiyor. E, bunların başında tabii sulama çok önemli. Sulamada denge, işte budama çok önemli. E, bunu bu konuyu böyle geçelim isterseniz. Programımızı bitireceğiz. Çok az kaldı, süremiz kaldı Erdoğan Bey. İsterseniz kısaca hemen erik konusunda enstitünüzün yaptığı çalışmalara da bir değinelim. Bir, birkaç cümleyle.
Evet.
E, bildiğimiz kadarıyla iki üç tane çalışmanız var. Bunlara birer cümleyle değinip programımızı kapatalım inşallah.
Doğru. Olur. Şimdi tabii bütün bu süreç içerisindeki anlattıklarımızı bu proje deneyimlerimizle e, bir kısmını öğrenerek e, üreticilerimizle paylaşma imkanımız oldu burada.
Evet.
Tabii Erik'te doksanlı yıllarda bir adaptasyon çalışması ilimizde yürütülmüştü. Avrupa, Japon ve can erikleri grubunda yirmiye yakın çeşidin adaptasyonu burada çalışılmış. Yani kayısıyla olan, az önce ifade ettiğim işte çiçeklenmesi kayısıyla aynı olan, kayısıdan geç olan, bunları bu verilerle üreticilerimize paylaşmış olduk.
Evet.
Yine e, iki bin on iki bin yirmi arasında bir e, dikim aralığı çalışmamız oldu. İşte dört farklı budama, dört farklı dikim aralığını burada denemiş olduk. Yani goble sisteminin mesela meyve yükünü daha iyi taşıdığını, kırılmaların olmadığını, hı hı. merkezi lider budamanın kırılmalara biraz daha yatkın olduğunu bu çalışmalarda gördük. Üreticilerimizle bunları paylaşıyoruz farklı ortamlarda, işte makalelerle, yayınlarla, bilim dünyasıyla da paylaşıyoruz bunları, enstitümüzün çalışmalarını.
Evet.
Yine son olarak da e, yine bir ekip içerisinde benim de içinde olduğum Mehmet e, arkadaşımızın yürüttüğü bir projemiz var. Son iki yıldır şu anda devam eden.
Evet.
Eriğin tabii anaçlık kabiliyetinin çok olduğunu ben ifade etmiştim. Yani erik sadece meyve olarak düşünmüyoruz. Burada da biz e, erikte anaç ıslahı çalışmaları yürütmekteyiz. Yani erik e, gündemimizdir. E, kayısı araştırma olarak e, pek çok meyve türünde çalışma yürütüyoruz ki erik de bunlardan bir tanesidir.
Evet.
Erikte hem çeşit geliştirme, hem çeşit ıslahı, hem anaç ıslahı, hem de adaptasyon projelerimiz var.
Evet.
Devam ediyor.
Aslında baktığımız zaman erikte çok gerçekten e, çok önemli çalışmalar yapılmış, bitmiş. Yani şunu diyebiliyoruz, erik konusunda işte Malatya ve e, civar illerdeki bu şartlar, bu iklim şartlarında yetiştirilmesi gereken çeşitler e, hangisinin adaptasyon çalışmaları yapılmış, hangisinin iyi adapte olduğu belirlenmiş. Ve hatta bunların e, dikim şekillerini, işte terbiye şekillerini de çalışmaları bitmiş durumda.
Evet.
Bunu üreticilerimizin istifadesine sundunuz herhalde.
Evet, o şekilde yani son söz belki şunları söyleyebiliriz. Yani araştırma enstitümüz olarak, e, yine tarım teşkilatı olarak biz çiftçilerimizin hizmetindeyiz.
Evet.
Yani her konuda olduğu gibi Erik'te de yetkin, e, dolgun e, konu, konu uzmanı arkadaşlarımız var. Bizler ve diğer arkadaşlarımızla birlikte çiftçimizin hizmetindeyiz. Bunu ifade edebilirim.
Evet. Erdoğan Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Gerçekten çok e, hoş bir sohbet oldu. Erik konusunda e, üre, yani yetiştiricilik yapmak isteyen üreticilerimiz sizlerle, enstitüyle irtibata geç, geç, geçerlerse çok iyi olur. Gerçekten çok istifade ederler. Bu konuda verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz. Efendim bu hafta da e, yayınımızın sonuna geldik. Yine e, farklı bir konu ve konukla önümüzdeki hafta sizlerin karşınızda olacağız. Hoşçakalın efendim.